İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Seyyid Fehim Arvasi rahmetullahi aleyh. Namaz dua demektir. Bu zat buyuruyor ki, namaz mühim ibadet. Tadil erkân ile kılmalı onu elbet. Resulullah buyurdu: 60 yıl bir Müslüman 5 vakit namazını kılmış da muntazam, kabul olmamış ise namazlardan hiçbiri tam yapmamış demektir rükû ve secdeleri. Namaz kılan birini gördü bir evliya zat. Rükû ve secdeleri tam yapmıyordu fakat. Yanına yaklaşarak buyurdu: Böyle olmaz. Sen ne kadar zamandır kılarsın böyle namaz? 40 senedir deyince buyurdu: Ey Müslüman, sen namaz kılmamışsın öyleyse bunca zaman. Eğer bu haldeyken ölürsen bugün yarın İslam dini üzere ölmezsin. Aman sakın. Bir mümin namazını güzelce eda eder, tadil erkân ile kılarsa onu eğer, o namaz çok sevinir, nurlu olur ve parlar. Melekler o namazı göklere çıkarırlar. O namaz dua eder onu kılmış olana, der ki, Cenab-ı Allah iyilik versin sana. Nasıl ki kusurlardan kurtardınsa sen beni, muhafaza eylesin Allah da öyle seni. Düzgün kılınmaz ise aksine namaz eğer, güzel değil, çirkin ve siyah olur bu sefer. Melekler o namazı çıkarmazlar göklere. Namaz beddua eder sahibine bu kere. Der ki, sen nasıl böyle zayi ettinse beni, Allahü Teala da eylesin seni zayi.
Kettani Hazretleri vardı ki velilerden, o namaza durunca geçiyordu kendinden. Bir gün namaz kılarken hırsız gelip o ara omuzundaki şalı alıp gitti pazara. Lakin eli kurudu ve oldu çok perişan. Bu işi yaptığına oldu nadim ve pişman. Dediler, sen ne yaptın? O zat çok mübarektir. Senin yapacağın iş gidip af dilemektir. O seni affeder ve dua ederse eğer, elinde hastalıktan kalmaz bir iz ve eser. Hırsız peki dedi ve o eve gitti yine. Baktı devam ediyor o zat ibadetine. Şalı omuzlarının üstüne koydu tekrar ve çekilip bekledi namaz bitene kadar. O selam verir vermez kapandı ayağına. Dedi ki, pişman oldum, dua et lütfen bana. Buyurdu, hiçbir şeyden haberim yoktur benim. Ben namaza durunca kendimi kaybederim. Sonra da el kaldırıp eyledi ona dua, adamın cansız eli şifa buldu bir anda.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, kimler için ibadet ettinse. İbadet kulluk etmek, tapınmak, insanın kendini aşağılaması, alçaltması demektir. İbadet Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yapılır. Başkasının muhabbetine, ihsanına kavuşmak için yapılan ibadet ona tapınmak olur. Hadis-i şerifte dünyada riya ile ibadet edene kıyamet günü ey kötü insan! Bugün sana sevap yoktur. Dünyada kimler için ibadet ettinse sevaplarını da onlardan iste denir buyuruldu. Her işte nefsin arzularına uymak, nefse tapınmak olur. Nefsine uyan, küfre veya bidat sahibi olmaya yahut fıska yani haram işlemeye başlar. Zira nefse uymak, İslamiyet'e uymaya mani olur. Bir kimse hep nefsinin istekleri peşinde koşar ve nefsinin isteklerine kavuşabilmek için her şeyi yaparsa, bu kimse nefsinin esiridir, kölesidir ve nefsine tapmaktadır. Herhangi bir kimsenin sözlerine uyarak İslamiyet'in dışına çıkmak, onun sözlerini kitap ve sünnetten üstün tutmak, o kimsenin kölesi olmak ve ona tapınmak demektir. Bunun için insan neyin esiri, kimin kölesi ve kulu olduğuna dikkat etmelidir. Ebu Ali Dekkak Hazretleri nasihat isteyen birisine hitaben, sen kimin esiri ve mülküysen onun kulusun. Eğer nefsinin esiri ve mülküysen nefsinin kulusun. Eğer dünyanın esiriysen dünyanın kulusun ve kölesisin buyurmuştur.
Şakîk-i Belhi Hazretlerinin tövbe etmesine bir putperest sebep olmuştur. Ticaret için Türkistan'a gittiğinde merak sebebiyle puthaneye girer ve bir puta isteklerini yana yakıla anlatan putpereste hitaben, seni ve her şeyi yoktan var eden alim ve kudretli bir yaratanın var. Sana hiçbir fayda ve zarar olmayan puta tapacağına Allahü Teala'ya ibadet et der. Bunun üzerine putperest, eğer söylediğin doğruysa o sana senin memleketinde rızık vermeye kadirdir. Madem öyledir niçin ta buralara kadar geldin deyiverir. Şakîk-i Belhi Hazretleri bu söz üzerine derin düşüncelere dalar ve Belh şehrinin yolunu tutar. Ebul Abbas Mürsi Hazretleri buyuruyor ki, evliyalık yolunda bulunan bir kimse ortaya çıkmak, meşhur olmak, herkes tarafından tanınmak isterse şöhretin kölesi olur. Gizli kalmayı, bilinmemeyi isteyen gizliliğin kölesi olur. Kim de Allahü Teala'ya kul olmak arzusundaysa ve başka bir niyeti yoksa bunun için meşhur olmak ve gizli kalmak aynıdır. Netice olarak insan ya kendisi gibi yaratılmış olan bir varlığın esiri, kölesi, kuludur veya her şeyin sahibi, yaratanı olan Allahü Teala'nın kuludur. Tercih insana bırakılmıştır. Herkes dünyada yaptığı tercihe göre ahirette hesap verecektir. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala buyuruyor ki, benim şerikim ortağım yoktur. Başkasını bana ortak eden sevaplarını ondan istesin. İbadetlerinizi ihlasla yapınız. Allahü Teala ihlasla yapılan işleri kabul eder. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var hocam. Zeytin yaprağına 1000 ayetel kürsi okunup üflenirse, sonra bu ıslatılıp duvara asılırsa, onun üzerindeki damlaların sıyrılıp işte akması gibi bütün dertler, belalar da akıp gidermiş. Böyle bir şey var mı?
Biz hiçbir kitapta görmedik, okumadık. Şimdi bazılarının hatırına gelebilir. Şunu söyleyebilir. İyi de yani sizin okumamanız, sizin görmemeniz hüccet midir, senet midir, delil midir? Bizim elimizde temel muteber kitaplar var. Biz onlara bakıyoruz. Onlarda böyle bir şey görmedik. Ehl-i sünnet alimlerden bir tanesi yazmışsa, bildirmişse hani onun himmet ve tasarrufuna şey yaparak yapılır. Ama biz okumadığımız, görmediğimiz, bilmediğimiz bir şeyi tavsiye de etmeyiz.
Bir dinleyicimiz bir tarihte şöyle demişti. Hani 4444 defa okunan salat-ı tefriciye var ya, onu evet öyle bir şey vardır diye biz dinleyicimizin sorusuna siz bu şekilde cevap verince, bir başka zaman da işte birisi işte 41 kere şunu okumak lazımmış. Niye 42 değil de 41 dediniz? Cevap verdiniz. Dinleyicimiz diyor ki orada diyor onu dinleyiciyle diyor işte dalga geçer gibi niye 40 değil de 41'miş diyor dediniz de 4444'ü niye kabul ettiniz diyor.
Biz kabul etmedik. Bizim burası konsey değil. <laughs> Kabul edenler etmeyenler el kaldırsın, öyle bir şey söz konusu değil. Öbürüsü salavat kitaplarını anlatan kitaplarda yazılı. Şimdi 41 Yasin. Bugüne kadar okuduğumuz kitaplarda yazılı değil. Onun için dedik yani niye 42 değildi, niye 43 değildi, niye 41? Nerede yazıyor? Onun için sorduk. Biz dalga geçmek için sormadık. Şimdi ve onu sorgulama hakkı da bize ait değil. Mesela tesbihler 33. Niye 34 değil? Beni ilgilendirmez o. Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Zaten sorgulanmaz o. İslam alimlerinden mesela İmam-ı Rabbani Kuddise Sözleri. Hadis-i şerifte buyuruyor ki işte bir nimetin elinizde kalması için kelime-i temcidi çok söyleyiniz. La havleyi. İmam-ı Rabbani Kuddise Sözleri mektubatta anlatırken buyuruyor ki her gün 100 defa, hatta buyuruyorlar. O nimetin artması ve elde kalması için her gün 500 defa okumalı. Niye 499 defa diye sormayız. Çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri hüccettir, senettir, İslam alimidir. Efendim nereden aldı onu? Onu ben bilmem. Git Hindistan'a, kabri şerifi Serhent'tedir. Git kabrin başında sor. Ona sor. Dolayısıyla ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarında bir tesbih için, bir tahmid için, bir dua için, salavat-ı şerife için veya başka şeyler için, yani dinimizin bildirmiş olduğu bir rakam bildirilmişse biz onu bunu aldığı gibi naklederiz. Ama böyle bir şey rastlanmamışsa o zaman da aynı şekilde biz sorarız. Niye 41, niye 43 değil? 41 Yasin. Kitaplarda rastlamadık. 39 olmaz mı? Yani dinleyicimiz tabii günlük ve düz mantıkla hareket ediyor. Ona da hak veriyoruz. Niye hak veriyoruz? Çünkü mesela bizim niyetimizi biz bilmediğimiz yolda o bilemediği gibi onun niyetini de biz bilmeyiz. Bilemeyiz. Ha sözlerimize bakarak aynı şekilde şey yaparız. Tabii seçtiğimiz kelimeler biz kendi bildiklerimize göre o kelimelerle ifade ettiğimiz için karşı taraftaki dalga geçtiğimizi, alay ettiğimizi zannediyor. Halbuki öyle değil.
Daha iyi anlaşılsın diye. Çünkü piyasada İslamiyet teke riayet eder ya genelde. 1, 3, 5, 7 neyse. Buna burun bildiği için bir takım insanlar da uydurma şeyler yapıyor. İşte 41 mesela. Tek ya. Niye 40 değil?
Evet.
Yani daha iyi 199 mesela.
100, birisi de 100, 101 diyor mesela. Bizim anlatmak istediğimiz şu.
Daha doğrusu nakletmek istediğimiz şu. İslamiyet İslam alimlerinin kitaplarından öğrenilir. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenilir. Ehl-i sünnet alimleri kitaplarına efendim 3 yazdıysa, 9 yazdıysa, 11 yazdıysa bu tesbihleri, 101 yazdıysa, 108, 109 neyse 110 yazdıysa biz onu alır ve naklederiz. Ama onun dışında okumadığımız, görmediğimiz şeyler de ve o zaman da sorgularız. Deriz ki hangi kitapta yazıyor bu? Kitabın ismini söyle, biz de bakalım. Yazmıyorsa sizin de ifade ettiğiniz gibi uydurup uydurup söylüyor ondan sonra. Uydurup uydurup söylüyor. Ha, bazılarının hatırına gelebilir. Efendim illa aynı şekilde orada bildiren ben otursam mesela kelime-i tevhidi 100.000 defa söylesem. 500.000 defa söyle. 1 milyon defa söyle. Ölünceye kadar söyle. Hep söyle. Onun bir mahsuru yok. Salavat-ı Şerife de öyle.
Şimdi hatırıma geldi. Kırklar yediler deniyor. O ne? Öyle bir şey var mı?
Şimdi bu konuda İmam-ı Gazali Hazretleri'nin Dürret-i Fahire diye bir kitap var. Allah-u Teala rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin. Hüseyin Hilmi Efendi bu kitabı kıyamet ve ahiret olarak Hakikat Kitabevi yayınlarının içerisinde yayınladılar.
Türkçe olarak.
Evet, Türkçe olarak. Orada Vehhabilere cevaplar var, mezhepsizlere de cevaplar var. Orada anlatılırken bu kırklar yediler meselesini de anlatmışlar. Nakletmişler kitaplardan alarak. İmam Gazali Hazretleri'nin kitabında bildirdiği gibi Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh bazen köşeli parantez açıyor. Falan kitapta da bu konuda böyle bildiriliyor diyor. Aynı kitabın içerisinde onu da koyuyorlar.
Evet.
Doğrudan doğruya mesela müstakil İmam Gazali Hazretleri'nin kitabı değil yani. O köşeli parantezler başka bir İslam aliminden oraya alıyor. Şimdi Kutbul İrşad'dan bahsediyorlar. Kutbul Aktab diyorlar. Ne demek Kutbul İrşad? Onu tarif ederken tabi İmam-ı Rabbani Kutusu Hazretleri de anlatıyor onu. İmam Gazali Hazretleri bildirdiği gibi İmam-ı Rabbani Hazretleri de bildiriyor. Kutbul İrşad, mesela bütün peygamberler Kutbul İrşad'tır. Bu ne demek? Yağmurun yağması için Cenab-ı Hak nasıl ki bulutu vesile kıldıysa, Allah-u Teala kullarına iman rızkının, hidayet rızkının gelmesi için bu peygamberler vesile kılmıştır. Bunlar kutbul irşad. Yani insanları irşad ediyor. İman, hidayet, nuru bunlar vasıtasıyla geliyor. Sonra Peygamber Efendimiz'den sonra Aleyhisselatü Vesselam onun ümmetinden seçilmiş ve yüksek derecede olan bazıları bunlar asırlarda bir tane gelir. Mesela İmam-ı Gazali Hazretleri, İmam-ı Rabbani Hazretleri, Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri, Taha Hakkari Hazretleri gibi. Bunlar kutbul irşattır. Ubeydullah Ahrar Hazretleri, Şah-ı Nakşibend Bahattin Buhari Hazretleri gibi. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki herkese iman, hidayet, rüşt bu zatın kalbine giren nurlar vasıtası, şualar vasıtası değil, o vasıtayla gelir. Bilsin, bilmesin buyuruyor.
O arada olmadan kavuşamaz. Pasifik okyanusun ortasında adada yaşasa, ona hidayet gelse, yani buluttan yağmur nasıl geliyorsa bu zatın kalbindeki nurlar vasıtasıyla gelir. Bazen buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri, Kutbul İrşad bulunmayabilir. Alem zulmetle, küfürle simsiyah, kapkaranlık olur. Ondan sonra Allah-u Teala bir tane gönderir, bir kişi. Alem nurla dolar. Adet ilahiyesi böyle. Bir kişi gönderiyor. Yaratıyor, onunla gönderiyor. Bu her zaman bulunması lazım değil buyuruyor Kutbul İrşad. Fakat Kutbul Medar veya Kutbul Aktap dedikleri evliya her zaman bulunur. Bunun altında olanlar da var. Bunların vazifesi insanları irşad etmek, Allah-u Teala'nın dinine davet etmek değil. Bunlar çalışmakla da elde edilmiyor. Ama bunların özellikleri var. Ya cömerttir, ya çok merhametlidir. Allah-u Teala bunlar seçiyor.
Etrafındaki insanlar da fark etmeyebilir.
Yok, fark etmeyi bilmez. <clears throat> Alt üst yan yana komşudur bilmez.
Bilmez.
Bunlar işte yağmur için, kıtlık için, ondan sonra belaların gitmesi için bunlar toplanır, aynı şekilde dua ederler. Kırklar, ondan sonra bunların altında yediler. Yani yediler onların üstünde. O Kutbul Aktap en başlar artık. Bunlar dünyanın her tarafında bulunur. Birisi vefat ederse hemen onun yerine bir başkası geçer. Hatta anlatırlar. Sadrettin Konevi Hazretleri ne gelmiş demişler ki efendim falan yerdeki gelip de diyen de tanıyor onları, biliyor. Kutbul İrşad bunların hepsini tanır. Çünkü onlar da feyizi oradan alırlar. Hepsini bilir, tayin de o yapar. Daha doğrusu tayin değil de Allah-u Teala'nın dilediklerini tam o münasiptir. O uygun görüyor. Gelmişler Sadrettin Konevi Hazretleri'ne, demişler efendim falan yerdeki zat vefat etti. Kimi tensip edersiniz? Buyurmuşlar ki gece. Gecenin 2.30-3'ü. Konya'yı tarayın. Uyanık kim varsa getirin. Talebeler gidiyorlar. Efendim diyor bir kişi bulduk uyanık. O da diyorlar bir eve hırsızlık için girmeye çalışıyor. Getirin buyuruyorlar. Adam alıp getirince tabii Sadrettin Konevi Hazretleri'nin huzurunda gecenin 2.30'u. Ya bunlar o anda öyle bir tövbe ediyor ki laf olsun diye tövbe değil. Ve oranın kutbu oluyor. Oranın kutbu oluyor. Hatta meşhurdur at hırsızı meselesi. Hep anlatılıyor ya. Yine o bölgede büyük bir zat, birisi hediye göndermiş o zata. Ama ne at böyle. O at hırsızı da yani bir at gördüğü zaman bayılıyor. Yani onu çalmadan da edemiyor. Takip etmiş o zatın evine gelmiş at. Tamam demiş herkes yatsın ben hallederim bunu. Gece gelmiş, ahıra girmiş.
Tam atı çözüp götüreceği sırada o zat da bir talebesiyle beraber elinde el feneriyle gece <laughs> ahıra geliyor. Demiş kaçacak yeri yok. Çünkü kapı tarafından geliyorlar. Pencerede küçük, oradan da çıkamayacak. Orada hayvan gübreleri varmış. Hayvan gübre eşeliyor. Ondan sonra hemen üstünü örtüyor. Bir tek işte böyle nefes alacak kadar bir yer yapmış. Her tarafını gübrenin içerisinde gizlenmiş. Kendini gizlemiş. Ahırda başka gizleyecek yerde yok. Ondan sonra o zat gelmiş. Sırtı dönük bu at hırsızına. 1-1,5 saat mi, 2 saat mi ayaküstü sohbet ediyor ahırda o talebesiyle. Talebe nihayet diyor ki efendim diyor falan yerdeki diyor işte o kutup vefat etti, kimi tensip edersiniz? Buyuruyor ki şu at hırsızını. <laughs> At hırsızını. Başka bir zamanda bir zat bunu anlatıyor. Başka bir evliya zat anlatıyor. O anlatırken talebelerinden birisi ya demiş adam geldi 2 saatte demiş kutup oldu gitti demiş ya biz burada senelerce geliyor gidiyorsun lan 2 saatte oluyor falan. <laughs> İtiraz etmiş yani. Tabii kalpten itiraz ediyor. Allah Teala evliyası için gizli değil. Talebesine dönüyor buyuruyor ki onun kalbinden geçenleri okuyor. Diyor ki evladım o 2 saat içerisinde senin 20 senedir 20 senedir kat edemediğin çile, ondan sonra mücahede, nefsle cihat hepsini geçti orada. Öyle bir tövbe etti ki, öyle bir pişmanlık çöktü ki tertemiz oldu. Şeyden çıktı, <laughs> necasetin içinden çıktı ama tertemiz çıktı. Tertemiz çıktı. Yani o çile, o sıkıntı, yani Sadrettin Konevi Hazretleri zamanında da o hırsızlık tutup geliyorlar. Gitti. Bir tane daha, madem ki aynı şekilde açtın konuyu. <clears throat> Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin bir talebesi varmış. <clears throat> İşte izin alıyor falan. O zaman Venedik'e ticaret için gidiyorlar. Gemiyle gidiyor. Bir böyle akşamüstü Venedik'te bir sürü köprüler var deniyor. Yağmur nasıl yağıyor böyle? Oradan geçerken bakmış köprünün üzerinde birisi duruyor. Hırpani kılıklı, saç sakalı birbirine karışmış falan. Ona böyle tiksinerek bakıp geçmiş. Ya şunun haline bak der falan.
Pis bir adam var. Güya.
Saç sakal birbirine falan karışmış falan filan, bakımsız diye.
Saç sakal bakımsız.
Öyle laf yok ama. Fakat bu ticaretini yapmış ben de geri dönmüş ama bir sıkıntı bir sıkıntı, tövbe istiğfar ediyor, şu sadaka veriyor, bir türlü geçmiyor. Geliyor hocasına anlatıyor. Diyor ki efendim vaziyet böyle böyle. Hangi sebepten kaynaklandı anlayamadım. Sıkıntı bir türlü geçmiyor. Tövbe istiğfar ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum falan. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gözlerini kapatıyor. Epey böyle şey yaptıktan sonra gözünü açıyor. Buyuruyor ki bir Allah adamının diyor gönlünü kırmışsın. İncitmişsin diyor. Efendim bu kim ben bilemem ki diyor. Yardımcı oluruz diyor. Bak bakayım diyor. Bakıyor ki Venedik'teki o hırpani kılıklı kimse. Ana oranın kutbuymuş meğer o.
Demiş efendim ben demiş nasıl giderim bir daha. Demiş dua ederiz inşallah Teala rast gelir. Bir Kayseri tüccar bu da Venedikçeyi biliyor. O zamanki Venedik ne lisanı konuşuyorsa tercüman olarak. Ama bir gece kalacak Venedik'te. Buldu buldu bulamadı. Onunla helallaşman lazım buyurmuş Mevlana Celaleddin Hazretleri. Biz de dua ederiz. Hakikaten gitmiş Venedik'e. Gitmiş otele. Ya duramıyor. O geceden başka yok. Ertesi gün dönecekler. Gece ilerleyince bir ezan sesi duyuyor. Allah Allah diyor. Dışarı çıkıyor gene sicim gibi yağmur. İşte bazı yerlere böyle sokak lambası gibi bir şeyler takmışlar falan ama doğru böyle o yağmurun içerisinde o köprüye doğru. O köprüye geliyor bakıyor bir suilet beliriyor. Yaklaşıyor o. Ya bu bir şey demeden diyor ki öyle bir zatı araya koydun ki diyor affetmemek mümkün değil. Fakat diyor bir daha diyor insanların görünüşüne göre hüküm verme diyor. Seni affettik hadi güle güle. <laughs> Bunlar her memlekette bulunur. Hani bazıları der ki efendim kafir. Hayır. Kafir memleketinde bulunsa bunlar mümindir. Bir özellikleri var bunların. Bir özellikleri var. Yakın tarihte aynı şekilde bir şey anlatıvereyim o zaman. Madem ki bu kadar uzattık.
Lütfen.
Allah Teala rahmet eylesin. Vefat etti Mehmet Dahrende vardı.
Evet.
Bu Hakikat Kitabevi'nin o zaman Işık Kitabevi'ydi. İşte dağıtıyor, ediyor falan. Bunlar onun bir arkadaşı Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh talebelerinden işte bir otobüs dolusu binmişler. Çanakkale Boğazı'nın öbür tarafına geçmişler. Öbür tarafta biz biliyorduk. Sonra da ben gittim o Gönen tarafına. Çanakkale'nin
Gelibolu tarafı mı?
Lapseki Biga.
Lapseki. Ya, evet.
O Biga işte Lapseki Biga'ya gitmişler. Biga'da işte satış yapıyorlar falan. Karınları acıkmış. Para pul yok tabii de. Herkes cebinden gidiyor zaten. Benzin parasını bile kendileri toparlıyor. Ondan sonra bir park gibi yer, otobüs oraya çekmişler. Karşıda bakkal var. O bakkaldan işte ekmek, peynir, zeytin neyse bir şeyler almışlar falan, şey yapmışlar. Ondan sonra demişler ki biz bunları alacağız. Karnımızı doyduktan sonra hesabı öderiz. Hesap vermek üzere gidince amca demiş ki bakkal amca demiş bunu demiş teklif etmeyecektiniz. Yapmayacaktınız bunu. Ya iyi de amca biz hani bunu parayla yok demiş ya.
Baştan da söyledik.
Başta demiş para teklif etmeyecektiniz demiş. Olmaz öyle şey. Ne dedilerse falan böyle masumlaşmış katiyen demiş kabul etmem. Neyse peki hakkını helal et helallaşıyorlar. Otobüse biniyorlar. Tam otobüs hareket edecek. Pat otobüsü durduruyor. Demiş camları açın. O zaman otobüs camları açılıyor. Bakkal dükkanında kraker, bisküvi, yani yelmece ne varsa hepsini böyle paldır paldır atıyor içeriye. Allah Allah diyor yani. Bir şey anlamamışlar falan.
Dayı kafayı mı yedi, ne yaptı?
Ondan sonra İstanbul'a geliyorlar. O işte görevli arkadaş o zaman Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh işte şu kadar kitap götür diye götürüp arz ediyor.
Hüseyin Hilmi Efendi de soruyor. Başka ne oldu? Başka ne oldu? Bu da en sonunda buyurmuşlar ki siz bir şeyler yemediniz mi? Efendim yedik. Nerede yediniz? İşte efendim Biga'da yedik. Nasıl, ne yediniz? Bir bakkal. Onu soruyoruz kardeşim buyurmuşlar. Bakkalı soruyoruz. Bakkalı soruyoruz deyince efendim böyle böyle oldu. Ondan sonra da işte otobüsün önüne geçti. Durdurdu böyle, camları açın dedi. Bakkal dükkanını boşalttı. Ne varsa içeri attı. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala buyurmuşlar ki ya kardeşim buyurmuşlar. O her o paketi attıkça cennetteki derecesinin yükseldiğini görüyordu. O oranın kutbuydu buyurmuşlar.
Tamam hocam, <laughs> anladım. <laughs> Bunları anlattınız. Ben bunlardan biri olmadığımı anladım. <laughs> Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.